الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. أصابتهم فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تسحرون قالوا ربنا يعلم آياتنا. Ve câe min aqsal medineti raculun yes'â qâle yâ kavmi ittebi'ul murselîn ittebi'û men lâ yes'elukum ecran ve hum muhtedûn ve mâ liye lâ a'budu lezî fetarani ve ileyhi turcaun.
Böyle. Sen çıkart bizi.
Size de birer tane dikeyim.
Ben çıkarayım, siz dikin.
Bana da bir tane şey verir misin?
En sonunda ben de dikerim.
Buyurun. Buyurun. Siz de dikin. En azından yok dikin ya bak.
Diktim mi?
Hepiniz birer tane dikin en azından.
Fatoş, sen şuraya dik benim açtığım yere.
Al size de su dikiliyor.
Su dök.
للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Bugün Türk milletinin destan yazdığı Çanakkale'nin 106. yıl dönümünde böyle anlamlı bir günde biz de Türk Kızılayı Ünye Şubesi kadın kollarımız, gençlik kollarımız olarak bir program düzenledik. Bugünkü programımızda 3 tane şehit mezarımızı ziyaret ettik. Öğleden sonra da gazilerimizi ziyaret edeceğiz. Onların hal hatırlarını soracağız. Çanakkale dünya çapında Türk milletinin destanını yazdığı bir muharebe olmuştur. Allah bir daha bu millete bu şekilde savaşlar nasip etmesin derken bu milletin feraseti, inancı zamanı geldiğinde mutlaka gene vatanımız söz konusu olduğunda aynı mücadeleyi mutlaka gene verir. Gönül istemez tabii ki bu tür şeylerin olduğu ama emperyalizm ve küresel dünyadaki kapitalist sistem maalesef insanları birbirine kırdırarak kendi hegemonyalarını devam ettirmek peşinde bir an olsun geri durmuyorlar. Cenab-ı Hakk'a çok şükrediyoruz ki devletimiz eskisinden çok daha güçlü, çok daha uyanık, imanlı bir nesil yetişiyor.
Onun için biz daima uyanık olmalıyız. Ama mutlaka vatan sevgimizi de her şeyin üzerinde tutmalıyız. Bu duygularla tekrar Çanakkale'nin 106. yıl dönümünü kutluyoruz. Şehitlerimizden Allah razı olsun diyoruz. Onlar bu millet, bu vatan için canlarını verdiler.